Yaptım. Şeytan her sabah, her sabah unutmayalım, bütün zürriyetini toplar. Bak bizim yapmadığımızı, bütün zürriyetini toplar. Her biri bir tarafa gönderir. Sen git karı koca arasını boz. Sen git iki kardeşin arasını boz. Sen git efendim ana babanın aralarını boz. Sen git iki ticaret yapan iki insanın arasını boz. Ve böylelikle herkesi bir tarafa görevlendirir. Sonra akşam olduğunu toplanırlar. Gelin bakalım ulan. Ne yaptınız, ne ettiniz anlatın bakalım. Kim ne yaptıysa, efendim birisi der ki ben işte gittim e, adamı öldürttüm. Seninki bir şey değil. Öteki gel der ki ne yaptım? İşte iki kişi bir şey alışveriş yapacaktı, ben alışverişlerini bozdum. Seninki de bir şey değil. Böyle herkes anlatır, anlatır, anlatır. Ötekiler ise ne yaptın? Ben de karı kocanın arasına girdim. Ondan sonra boşandılar. Hah. İşte sen en büyüğünü yaptın. Veyahut milletin arasına fitne fesat koydum. Bitti gitti. Fitne fesadı araya koydun mu artık yıllarca bu sürecektir yani. O onu öldürür, o onu öldürür. O onu öldürür, o onu öldürür. O onu öldürür, o onu. Karı koca birbirine düşman oldu. Çocuk düşman olur, kızı düşman olur. Kaynanası düşman olur, babası düşman olur, annesi düşman olur. Düşmanlık hayat boyunca devam eder. Gel sen. En sağ kolumsun sen. Ne yapar? Sağ kolunu yapar. İşte şeytanın görevi budur. Onun için bizim şeytana karşı şeytanı iyi tanımamız bize neler yapıyor? Yanımızda bekliyor. Affederseniz bir kedi bir kuşu gördüğü zaman ne yapıyor? Saklanıyor, uzatıyor kendini şöyle yavaş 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 yaklaştı mı birden hop üstüne atlıyor, yakalıyor. Şeytan böyle yapıyor. Böyle bizim zayıf noktamızı yakalamak için her tarafımızdan Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ben diyor Cenab-ı Allah onu cennetten kovunca e sen göreceksin diyor. Meydan okuyor. Sen göreceksin diyor. Ben senin kullarının önünden geleceğim, arkadan geleceğim, sağından geleceğim, solundan geleceğim. Arkadan, önden, sağdan, soldan ne demek? Ben onun ana tarafından geleceğim. Baba tarafından geleceğim. Kardeşi tarafından geleceğim. Oğlu kızı tarafından geleceğim. Hanımı tarafından geleceğim. Her tarafta onu ne yaparım? Efendim, onu yok eder. E Cenab-ı Allah ne diyor? Eğer benim kullarım seni dinleyecekse git ne yapıyorsan yap.
Bak şeytan böyle Allah-u Teala'ya karşı meydan okuyor. Senin kullarını yoldan çıkaracağım diyor, saptıracağım diyor. Nasıl? İşte evladından imtihan ederim. Efendim annesiyle kızdırırım, babasının arasını bozarım, çocukların arasını bozarım, kaynanası, kayınbabasının arasını bozarım. Ve ne oldu? Bu yoldan çıktı, benim askerim oldu. E Cenab-ı Allah da senin ve senin gibileri yeri neresidir? Cehennemdir. Öyleyse madem ki şeytan bizimle bu şekilde uğraşıyorsa, bizi bu şekilde yoldan çıkarıyorsa, ben o zaman o şeytana niye prim vereyim ki? Değil mi?